Bilinçsizce avlanan avcılar iki leyleği kanadından vurdu. Düzce ili Kaynaşlı ilçesi Darıyeri Hasanbey köyünde iki leyleğin tüfekle vurularak yaralandığı bilgisini alan Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleri hemen bölgeye hareket etti. Bölgeye vardıklarında ise leyleklerin kanatlarından vurulduğunu ve kanlar içinde olduğunu gördü. Alınan leylekler Düzce kent merkezinde bulunan veteriner kliniğine getirilerek tedavi altına alındı.
Bunlara bir şey vurdular. Bir şey birisi vurdu herhalde yani.
Var mı? Saçmalık falan mı?
Vurmuştur demek ki.
E şey, şey, kanat uçtu herhalde. Kanat komple kırılmış zaten. Yani gitmiş bir yani. Bu olmaz yani daha. Başka yerinde var mı? Şu kanadında.
Herhalde bunlar tüfek attılar galiba.
Evet tabii direkt böyle kanatları ya çok kötü. Bunu şey yani kemik komple kırılmış, parçalamış. Ya bunu bu toplamaz daha yani. Bu buradan damar ligatür edeceğiz. Bunu alacağız böyle. Bu şimdi orada göl var değil mi?
Var.
Tamam, orada yaşar bu ya. Ama bu kanadı almak zorundayız. Alıyorum bu kanadı. Alın bunu, bunu operasyona.
Vallahi bu işin uzmanı sizsiniz. Ben bundan.
Al operasyon masasını al. Tamam. Operasyon ne?
Ya.
Sen bunu, bunu etini mi yiyeceksin, sütünü mü içeceksin, ne, ne, ne yapacaksın yani? Baksana bu da kötü. Kafasını tut böyle. Mesela ben böyle. Yazık ya.
Bunu yapan aynı adam herhalde ya. İkisi de ayrı yerdir ama.
Yazık hayvana ya. Onun yani kimseye bir zarar olmaz ki bunun yani.
Leylekleri tedavi eden veteriner hekim Oktay Bulgan yaptığı muayenenin ardından kanat kemiklerinin kırıldığını, bir daha uçmalarının mümkün olmayacağını belirtti.
Milli Parklar Göleti'nde yaşayacak bundan sonra. Uçması zor artık.
Bilinçsiz avlanma sonucu herhalde hocam.
Evet, bilinçsiz avlanma. Bu şekilde arkadaşlar hani e, çok yenilen bir hayvan değil. Bu zevki hani bir şey uğruna insanlar bu şekilde kötü, gaddarca davranabiliyorlar. Uyarmak yapıyor, gerekiyor. Bilinçsiz oluyor insanlar hani. Bu hayvanlar e, nazik hayvanlar, uysal hayvanlar, kimseye zarar olmayan. Ama bu şekilde vakalar oluyor bazen.
Teşekkürler.
Kanat komple parçalanmış çünkü. Evet, tamamen sinir hasarı, kemik komple kopmuş yani. Korunduğu sürece bir e, doğal hayatta yaşayabilir tam şeyde. Zaten bizim de Milli Park'ta bir şey, göletimiz var orada. Oraya arkadaşlar biz bakım yaptıktan sonra oraya salacaklar, orada yaşayacak. Beslenmesine yardımcı olacaklar. Ee, göçmen zamanları gerekiyor bunlar ama o öyle zamanlarda onlar idare edecekler beslemesiyle ilgili o kadar. Yaşamaz demişler çünkü yaban hayvanlar ayak izinde yaşamaz. üç ayda şu an hala yaşıyor.
İyi maşallah.
Evet, bir sıkıntısı yok yani.
Yaralı kanadını daha çevirsene Fikret abi böyle dur kameraya doğru.
Yazık günah ya şu hayvanın ya.
Neyle getirdik?
Evet.
Birisinin Darıyeri Hasanbeyli'den vatandaş bulmuş.
Evet.
Ondan aldık. E, kanadı kırık yine. E, birisini de e, yine Kaynaşlı itfaiyesinden aldık. Onun da yine kanadı kırık.
Hı hı. Şurada bildiğimiz kanat olayımız.
Evet. İtfaiye de bize haber verdi oradan. Biz de gittik aldık.
Böyle durumlarda önce milli parklar, bununla görevli olan e, milli parklar, yaban hayvanlarıyla milli parklar görevli. Düzce bu konuda çok duyarlı zaten abilerimiz de. Düzenli olarak bize bütün yaban hayvanları bulup bize getiriyorlar düzenli olarak. Biz de ön müdahalesi yapıyoruz, tedavisi yapıp sonra bakımı onlar üstleniyorlar.
Bunu da atayım sana ya.
Ben şu diğerini yapayım abi, iki dakika.
Yok abi bunlar iyi.
Tamam. Yok şey.
Onu da, ondan sonra bunu da yaparız.
Abi.
Bundan böyle kanatları kesilen leylekler Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nün Gölyaka ilçesinde bulunan rehabilitasyon merkezinde uçmadan ve iyi bakılarak yaşamlarını sürdürecek.
Yani yerler kaygan ya. Hadi bas. Güzel bas hadi, korkma. Evet. Güzel. Kanatlarda amputasyon işlemi yaptık maalesef. Ee, kanatlar kurtulacak durumda değildi. Kanatları, damarları ligatürünü yaptık ve e, oraların yara bakımlarını, pansumanları yapıldı. Ve bu şekilde ve onlara gerekli olan antibiyotikleri verildi. Bu şekilde taburcu edeceğiz Fikret Beylere. Onlar da Milli Parklar Göleti'ne götürecek. Orada bakıma devam edecekler.
Burhan Bey'e birini götürelim.